6 Şubat sabahı gün doğmadan gelen bir telefon üzerine uyandım ve büyük bir deprem hadisesi olduğunu öğrenmiş oldum. Telefonda arayan yine bizim bir çalışanımız deprem bölgesinde Hatay'da annesinin yaşadığı evin yıkıldığını öğrenince yola çıkmak adına hem bana bir bilgi verdi hem depremin olduğunu haber vermiş oldu. Ve ben bunu duyar duymaz ki bu hemen hemen depremin 5 dakika sonrasıydı ve bunun üzerine ben de gün doğmadan hemen iş yerine gelerek ve burada bütün yönetici arkadaşlarımızı buraya çağırarak ne yapabiliriz'i konuşmaya başladık. Tabii ilk etapta yapılması gereken o büyük binaların altında, enkazın altında kalan insanlara ulaşmak gerektiğini bildiğimiz için elimizde bulunan makine ekipman gücünü tamamını bütün bölgelere talimat geçerek deprem bölgesi istikametinde yola çıkarmalarını söyledik. Tabii bütün Türkiye satında yayılmış 26 bölge müdürlüğümüz vasıtasıyla bütün iş makineleri deprem bölgesine doğru yola çıktılar. Fakat yola çıkanlar nereye gideceklerini tam olarak bilmiyorlardı. Sadece deprem bölgesi istikametine araçlarını sürdüler. Kendilerine yolda hangi iş makinesinin hangi lokasyona gideceği, hangi ile, hangi ilçeye gideceği noktasında yolda kendilerine bilgi verildi. Bu makineleri yola çıkarırken bir gecikmeye mahal vermemek adına böyle bir yöntemle makinelerimizi yola çıkarmış olduk. Tabii devlet su işleri deprem bölgesinde öncelikle kendi elindeki makine ekipman gücüyle sahada çalışmalara destek verdi. Makinelerimiz ilk önce enkaz altında kalan ve canlı olduğu tespit edilen lokasyonlardan başlamak üzere çalışmalarını sürdürdü. Tabii deprem bölgesine gönderdiğimiz makineler özellikle yeşil renkli olduğu için sahada fark ediliyordu. Böyle gözünüzü çevirdiğinizde nereye bakarsanız bakın yeşil makineleri görüyordunuz. Tabii yeşil makineleri görenler özellikle makineler geldiğinde, çünkü başında onu çalıştıran bir operatörü ve başında ona iş tarif eden yine bir personelimiz vardı. Bunu görenler hakikaten insanların sığındığı bir liman gibi bir şekilde bu acı olay üzerine sevinebiliyordu. Çünkü makine geldi, artık kendi oradaki yaşayan, canlı halde bulunan yakınını kurtaracaktı. Bu vesileyle insanlar hakikaten bizi burada kucakladılar, bağrına bastılar. Deprem bölgesine ulaşan, ilk ulaşan operatörlerimize 3 gün boyunca makineden ayrılmamaları talimatı verildi ki 3 gün boyunca gerekirse uyumadan makine üstünde belki 1 saat kestirerek arkasından devam ederek çalışma talimatı verildi. 3 gün sonra kendilerine yatacak yer gösterdik. Sebebi şuydu, dinlenmiş vaziyette intikal eden arkadaşlarımızdan maksimum faydayı sağlamak. Çünkü onların çalışması enkaz altındaki birçok canın kurtarılması demekti. Bu sebeple onların uyumasına göz yumamazdık. Hakikaten bizim onlara yatacak yer verdiklerimiz dahi bir süre sonra gidip yatmadılar.
Enkaz altında o insanların var olduğunu bildikleri için onları canlı kurtarabilir miyiz düşüncesiyle yatacak yer verdiklerimiz dahi yatmadılar. Birçoğu yemek dahi yemedi. Çünkü o manzarada insanın aklına ne uyumak, ne yemek, ne yatmak hiçbir şey gelmiyor. Sadece makinelerle depremde arama kurtarma ya da enkaz kaldırma faaliyetleri yürütülmedi. Hastanelerin jeneratörleri yoktu. Jeneratör temin ettik. Hastanelerin elektrik ihtiyacını karşıladık. Yahut jeneratörü olan hastane ya da diğer kurumlara akaryakıtları yoktu. Akaryakıt ihtiyaçlarını karşıladık. Jeneratörlerini çalıştırdılar, elektrik verdiler. Biliyorsunuz bir hastane elektriği olmadan ne yapabilir? Ameliyathanesini çalıştıramaz ya da diğer servislerini çalıştıramaz. Bunun dışında yine elimizde olan mutfak treylerleriyle 70-80 noktada mutfaklar kurduk. Kurduğumuz mutfaklarda ilk etapta bulabildiğimiz gıda ürünlerinden yemekler çıkardık. İnsanların barınma ihtiyacı vardı. Birçok insan canını kurtaran kendini dışarıya atmış, arabası olan arabasına binmiş, arabasının yakıtı yettiği ölçüde çalıştırmış, orada ısınmış. Yakıtı bitince hiç ayırt etmeden devlet kurumunda olsun, depremde çalışıyor olsun, çalışmıyor olsun, herkesin arabasına yakıt doldurduk. Çünkü insanlar o soğukta depremde hayatta kalmış, soğuktan en azından etkilenmesin, yaşamını idame ettirsin diye kafasını sokacak bir yer bulamayanlara ilk etapta ayakta kalan kendi tesislerimizi açtık. Bu tesisler gerek deprem bölgesinde ayakta kalan, gerek deprem bölgesi dışında olan misafirhanelerimizi açtık ve depremzedeleri kendimiz taşıyarak oralara yerleştirdik. Misafirhanelerimiz yeterli değildi. Depremzedeleri bütün kapalı alanlara yatak, yorgan, battaniye ihtiyacını karşılayarak yerleştirdik. Tabii orada rahat bir yatak aramıyor hiç kimse. Sadece kafasını sokacak, üzeri kapalı, yağmurdan, soğuktan korunacak bir yer arıyor. Bu yetmedi. Devlet Su İşleri'nin atölyelerinde çadır dikim yerlerimiz vardı. Yani bizim kendi ihtiyacımız için olan malzemelerini aldık, çadırlar dikmeye başladık. Belli bölgelerimizde diktiğimiz çadırları getirdik, kurduk, yine oraya insanlar yerleştirdik. Ayrıca yine atölyelerimizde konteyner imal edebiliyorduk. Konteyner imal ettik ya da elimizde var olan konteynerleri de taşıyarak oralarda insanların barınmasını sağladık. Deprem bölgesinde içme suyu ihtiyacı had safhadaydı. Çünkü bütün içme suyu şebekeleri kırılmış, tahrip olmuş, musluklardan su akmıyor. Kırılan, tahrip olan şebekeleri diğer kurumlarımızın da desteğiyle, el birliğiyle onardık. İnsanlara içme suyunu sağladık. Ayrıca gıda yardımı, paketli su yardımı gibi, giysi yardımı gibi ki bunlar baktığınızda belki devlet su işleri olarak hani insanlara giysi yardımı yapma noktasında hani bir göreviniz vardı yoktu bunu diyemezsiniz. Aklınıza ne geliyorsa o esnada, oradaki ihtiyaç her neyse bunu duyduğunuz anda, gördüğünüz anda, hissettiğiniz anda elinizden gelen imkanı ardına koymadan bunları yerine getirmek zorundasınız ki bunları yaptık. Yani canlı olarak çıkarılamayan, rahmeti Rahman'a kavuşan vatandaşlarımızın defin işlemleri vardı. Bunları Mezar kazısı yeterince hızlı ilk günlerde olamadığı için hemen gittik mezarlıklarda makinelerimizle mezarları açtık. Tabii burada tüm kurumlar sadece görev sahalarında çalışmadılar. Başta biz olmak üzere. Herkes elinden her ne geliyorsa bunu yaptı. Sadece devlet su işlerindeki kendi imkanlarını kullanmadık. Bize iş yapan yüklenici firmalarımızın da ellerindeki makine ekipman imkanını kurduğumuz WhatsApp gruplarıyla temin ettik ve ilgili lazım olan yerlere gönderdik. Özellikle deprem bölgesinde bulunan 140 adet baraj ve göletimiz vardı ki bunlar depremden bir kısmı etkilenen barajlardı. İlk etapta hemen bu tesisleri incelemek adına bütün heyetleri iş taksimi yaparak barajlara, göletlere incelemeye gönderdik. Çünkü bunlardaki herhangi bir hasar ve yıkılma tehlikesi baraj ve göletlerin mansabında bulunan yerleşim yerleri için büyük bir tehdit oluşturabilirdi. Çok şükür ki yıkılma tehlikesi olan bir baraj ve göletimizin olmadığını gördük. Hatay Havalimanı depremde hasar görmüştü ve Hatay Havalimanı'nın içerisine suyun girmesini engelleyecek olan geçirimsizlik perdeleri vardı. Bu perdeler fay hattı oradan geçtiği için ve kırıldığı için havalimanına su girmeye başlamıştı. Bunu görünce hemen apar topar havalimanındaki suyu tahliye edecek olan mevcuttaki pompaların arızalandığını, elektriklerin olmadığını gördük. Biz hemen kendi elimizdeki pompaları apar topar havalimanına yönlendirerek havalimanının pistinin su altında kalmamasını sağladık ve küçük bir onarımla havalimanı bir süre sonra deprem bölgesine hizmet etmek adına trafiğe açılmış oldu. Yani havalimanı hasar görmemiş olsaydı dahi su altında kaldığı için hizmet veremeyecekti. Havalimanı için olan bu hadiseyi de bertaraf etmiş olduk. Yaklaşık 50 bin civarında insanımızı, canımızı kaybettik. Tabii bunların içerisinde bizim kurum çalışanlarımız da vardı. 18 personelimizi de deprem hadisesinde bizler kaybettik. Hem kendi personelimizde hem depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. İnşallah Allah-u Teala deprem ya da buna benzer afetleri ülkemize, dünyamıza bundan sonra yaşatmaz. Bundan sonra böyle hadiseler olmaz diye temenni ve dua ediyoruz.